Merhaba, benim ismim Bülent Aydınlı. Akdeniz Üniversitesi Organ Nakli Merkezi'nin başkanıyım. Akdeniz Üniversitesi Organ Nakli Merkezi yaklaşık bin dokuz yüz seksen iki yılından beri hem böbrek hem karaciğer nakli yapan bir merkez. beş binin üzerinde böbrek nakli, sekiz yüz civarında da karaciğer nakli yapılmış durumda. Ekibimizin içinde benimle birlikte bir profesör, bir doçent ve bir uzman arkadaşımız var. Ayrıca e, organ nakline özel çalışan nefroloji ve gastroenteroloji ekiplerimiz de mevcut. E, Akdeniz Üniversitesi'nde ayrıca kompozit doku nakilleri, e, kalp nakli yapılabilmekte. Ayrıca e, kemik iliği nakilleri, e, kornea nakilleri de yapılabilmekte. Dünyadaki en fazla e, organ nakli, doku naklinin birlikte yapıldığı e, merkezlerden birisi Akdeniz Üniversitesi. Türkiye'nin altyapısını ve Akdeniz Üniversitesi'nin organ naklindeki deneyimini de üst üste koyduğumuzda, özellikle Türkiye'nin hukuksal açıdan da avantajlarını üzerine koyduğumuzda ve Akdeniz Üniversitesi'nin ve Antalya'nın ulaşım yönünden de rahatlığını düşündüğümüzde, özellikle organ naklinde Akdeniz Üniversitesi'nde rahatlıkla, gönül rahatlığıyla organ nakli yapılabilir. E, yeter ki bir vericiyle beraber, vericinizin olduğu bir durumda, özellikle e, akraba vericilerle beraber gelindiğinde çok rahatlıkla, net bir şekilde, en başarılı şekilde, en iyi şartlarda organ nakillerinizi yapabileceğimizi düşünüyoruz.